Beklenen İstanbul depremi sonrasında olası bir tsunami riskine karşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. İlk olarak Büyükçekmece'ye asılan tsunami tahliye yolu tabelaları İstanbul'un on altı ilçesinde daha görülebilecek.
Depremden sonra tsunami tehdidiyle karşı karşıya kalabilecek, kalması muhtemel bu alanlardan uzaklaşması gerektiğini gösteren tabelalar bunlar. Bir sonraki tabelaya kadar, yani güvenli bölgede olduklarını belirten tabelaya kadar İstanbulluların bu bölgeleri terk etmelerini bekliyoruz.
Tsunami su baskını alanından tahliye yolu tabelalarını takip edenler son olarak işte bu noktaya, yani güvenli bölgeye ulaşıyor.
Bizim e, uzak doğuda gördüğümüz gibi yirmi otuz metrelik dalgalar, okyanusta görülen dalgalar gibi dalga yaratmayacak. Fakat İstanbul'da da altı metrelere varan e, tsunami dalgalarının oluşması bekleniyor. Özellikle su içerisindeki toprak hareketiyle birlikte.
Korkutucu olsa da bilinçli olmamız gerekiyor. Bilinçlendirilmemiz, bunun için bir şeyler yapılması, önlem alınması tabii ki güzel.
Farkındalığım artmasına arttı. Yani olası bir tehlike anında hangi yoldan kaçacağımı daha iyi biliyorum artık.
Tsunami o, o tehlikeli işte.
Özellikle Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile birlikte gerçekleştirmiş olduğumuz çalışmalarla beraber İstanbul'un tsunami haritasını çıkarttık. Büyükçekmece'de tabelalarımızı yerleştiriyoruz ama şu anda Silivri'den Tuzla'ya kadar tüm ilçelerimiz, özellikle fay hattına yakın ve tsunami tehdidiyle karşı karşıya olan ilçelerimizin tümünde bu tabelalama sistemi gerçekleştirecek.
Bilgilendirme açısından çok önemli. Çünkü İstanbul için deprem çok önemli. Bu konuda bütün halkın bilinçlenmesi lazım.
on altı milyon için çalışıyoruz.